Merhabalar, ben Ferhat Ensari. Evet, şu an neredeyiz? Şu anda çok güzel bir şehrimizdeyiz. Türkiye'nin gerçekten incisi Antalya'dayız. Antalya'nın merkezinde Muratpaşa ilçesinde Çallı Emniyet Müdürlüğü'nün hemen karşısında tramvay yolu üzerinde çok merkezi bir konumda güzel bir ofis sahibiz. Jet Team takımının Antalya ofisi. Gerçekten bu ofis bir buçuk yıl önce çok ciddi emekler verilerek açıldı. Ee, içerisinde bölümler yapıldı. Şu anda elliden fazla oturma kapasitesine sahip bir seminer salonuna sahibiz. Aynı zamanda çok özel iki tane camlı bölmesi olan güzel bir görüşme odası var. Tabii ofisimizin içinde neler yapıyoruz? Antalya bölgesindeki insanlara sağlıkla alakalı farkındalık oluşturuyoruz. Aynı zamanda birçok insanın bu sektörde e, medikal anlamda, sağlık anlamında ek gelir kazanmasıyla alakalı varlık anlamında destek sağlıyoruz. Ve sizleri de Jet Team Antalya ofisine bekliyoruz.